Merhaba, Hazine Hikayelerine hoş geldin. Bu sabah saat kaçta uyandın? Meryem ve arkadaşı o gün erken uyandılar. Ama biraz hüzünlüydüler. İsa yaşasaydı ne güzel olurdu. Birkaç gün önce çarmıhta ölmüştü. Bunu düşündükçe hüzünlenip ağlıyorlardı. Güneş doğunca İsa'nın mezarını ziyarete gittiler.
Meryem, baksana, mezarın önündeki taş yok. Orada bir melek var.
Korkmayın. İsa'yı aradığınızı biliyorum. O burada değil. O dirildi.
Birden umutlandılar. Tabii, İsa öleceğini ve üç gün sonra dirileceğini söylemişti. Bunu nasıl da unutmuşlardı.
Gelin ve İsa'nın yatmış olduğu yere bakın.
İkisi de gelip içeri baktılar. Mezar boştu.
Gidin ve bunu elçilere anlatın.
Büyük bir sevinçle ama yüreklerinde bir korkuyla mezarı terk ettiler. İsa yaşıyor. Yolda giderken İsa onlara göründü. Onu görebiliyor ve ona dokunabiliyorlardı. İsa onlarla konuştu.
Korkmayın. Gidin diğerlerine de anlatın.
Onlar da öyle yaptılar.
İsa yaşıyor.
İsa dirildi.
Mezar boş.
Mezar boş.
Kutsal kitapta İsa şöyle diyor. Diriliş ve yaşam benim. Bana iman eden kişi ölse de yaşayacaktır. Buna iman ediyor musun? Yuhanna on birinci bölüm yirmi beş ve yirmi altıncı ayetler. İsa'ya iman edenlerin diriliş bayramında birbirini selamladıkları gibi seni selamlıyorum. Rab İsa dirildi. O gerçekten dirildi. Tanrı'nın sözü en değerli hazinedir. Feride teyze sana iyi günler diliyor. Hazinebul nokta com.